Ne yediğini bilmeyen bir kayınvalideyle yarışıyorum. Bütün suç kayınvalidemi, Selda'ya hiçbir şey yüklemiyorum.
Sen,
Sana bir misyon yüklemiyorum, kendini bir şey zannetme.
sen,
Kendini sen bir şey zannet, sen benim kayınvalidemsin. Bir şeyler yap beni bulmak için, anladın mı?
sen benim kayın... Sen,
Yapıyorum.
Çaba göster.
Çaba gösteriyorum.
Yatmaktan başka
Göster. Gösteriyorum.
bir şeyler yap.
Tuğba,
Varlığını hissedeyim. Bak tak diye geldi gelini vurdu. beş bir bir.
Tuğba,
Sen kimsin?
Tuğba, Gönül, Gönül teyze benim yemeklerimi seviyor.
Belki o da buldu. Bilmiyoruz daha.
Tamam, seviyor.
Seviyor, gurme.
En güzelini sen yapıyorsun. Sana vermeyeceğim o primi.
Biliyor çünkü yemekten anlıyor, pişmemiş çiğ.
Evet. En güzeli sensin.
Evet benim.
Selda mı Tuğba mı? Tuğba mı Selda mı? Hazır mısın bunu öğrenmeye? Gönül kayınvalidemin değerli beş puanı kendi gelinine mi, rakibe mi gidiyor? Aç bakalım.
Ay yok ya. Vallahi billahi Selda'ya çalışıyorum ya.
Wow! Selda!
Ya sen benim başıma Selda.
Gönül teyze sen bir tanesi.
Vallahi billahi ya.
Gurmem benim, gurmem, gurmem. Afiyet olsun Gönül teyzeciğim. Sen hep beni destekliyorsun, ben de seni destekliyorum.
Beğendin değil mi tabağımın sosunu mosunu?
Bayıldı, bayıldı.
Sosu çok güzel. Köftelerin bazıları pişmiş, bazıları pişmemiş. Daha bazı.
O, olabilir mi? Çünkü hani sırayla atıyorsun, acelem var.
Ama işte ben de hepsi pişene verdim. Bak inan ki sosu en güzel olan o.
Peki, hayır tamam bak hepsini kabul ediyorum. Hepsi pişene verdin. Daha önce bana köfteden kaç kere uyardın. Ben de sana dedim ki anne köfte işine ben çok iyi değilim dedim.
Ama pişiremiyorsun değildin. Şekillerine bakma dedin.
Yo, bu burada bazen dört gelinde çiğ tabak çıkartıyordu.
Ama sen ne dedin? Ben her zaman pişiririm. Şekillerine baktın, şekile bakmadım yani düzgün olup olmayınca. Lezzete bak dedin.
Ne zaman pişirdim? Olabilir, içinde çiğ kalabilir.
Lezzete bak dedin.
Bir tane tam ya, e, bütün dikkatimi köfteye verdim içi pişsin diye.
Ama pişmemiş. Git bak istiyorsan. Bir, en güzel sos oydu.
Ama sosu nasıl olmuştu? Ya hiçbir şey demiyorum. Artık ben e, savaşma yoruldum, anladınız mı?
Abim.
Ben de insanım. Bir insan bir insana bin kere söyler. Ona bundan sonraki şeyim, bundan sonra Gönül annemle asla arka tarafta konuşmayı düşünmüyorum. Tamamen yarışma içinde mecburiyetten burada tabağımı savunurum.
Aa! Aa!
Ama arkada gerçekten benim için Gönül Hanım. Bak samimi söylüyorum. Çünkü ben artık yoruldum. Tabaklarımı beğenip de başka gelin olsa dört veriyor. Bana en fazla üç çıkıyor. Beğense bile yine beğendi. Döndü bir dedi. Bunda ben kasıt ararım.
Ya.
Herkes de biliyor benim salçayı adam akıllı yaptığımı. Beni hiçbir şeyden aramıyorsan salçadan ara yani. Bu kadar da tüyomu veriyorum yani.
Tuğba'cığım ortada kasıt yok. Lezzet var, lezzet.
İşte senin gibi bir kraliçeyi, lezzet kraliçesini buradan ben ağlayarak gönderdim darısı başına.
Lezzet. Aynen. Tamam. Darısı senin başına.